Merhaba arkadaşlar, üç dört beş yayınları yirmi beşli T Y T denemesine devam ediyoruz. beşinci denemedeyiz. Birinci sorumuz şöyle. Düşey kesiti verilen eşit hacim bölmeli ve içi su dolu olan bir kabın farklı noktalarına K L S basınç ölçerleri şekildeki gibi bağlanmıştır. Bu durumda K basınç ölçerinin gösterdiği değer altı P'dir demiş. Şimdi burada açık hava basıncı önemsiz diye bir ifade görüyoruz. Bu ifadeye göre buradaki altı P sadece suyun olduğu kısmın basıncıdır. Şimdi burada e, yüksekliklerin her birisini H olarak gösterirsem üç tane H yüksekliğindeki suyun basıncı altı P'ye eşit oluyor demektir. Basıncın da H D G olduğunu unutursak arkadaşlar sadece burada değişkenimiz yükseklik. O zaman bir tane H'nin iki P olması gerekir. Şimdi soruya devam edelim. Buna göre L ve S basınç ölçerlerinin gösterdiği değerler hangisi olabilir demiş. Şimdi burada tabii ki yüksekliklere bakacağız ama her nokta için sıvının, e, kabın içerisindeki sıvının en üst seviyesine itibaren yüksekliğe bakmamız gerekir. Yani L için şuradan itibaren bakarsak arkadaşlar burası ikiye kadar. E, o zaman bir H iki P dediğim için buranın dört P olması gerekir. S için de arkadaşlar yüksekliği şuradan alırsam bu da üç tane H demektir. Zaten bura, buraların ikisinin yani K ve S'nin seviyeleri aynı gözüküyor. O zaman e, bu da altı P olması gerekir. Sıvının içerisinde aynı seviyedeki noktaların basınçları her zaman eşit arkadaşlar. Ve e, kabın en üst seviyesine itibaren yükseklik alınır. Bu kuralları da unutmamamız gerekiyor. dört P'ye altı P şeklinde bir cevap aramamız gerekiyor. Evet, bulduk arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğiymiş. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Isıya atılmış bir ortamda bulunan Selim üşüyen ayaklarını ısıtmak için şekildeki gibi sıcak su torbasını üzerine basıyor. Bakın şurada. Buna göre Selim'in vücudu ile sıcak su torbasının ısıl dengeye gelme süresince gerçekleşen olaydan hangisi doğrudur diyor. Şimdi torba içindeki suyun sıcaklığı azalır. Bu doğru çünkü ısıyı sürekli Selim'e verecek. Dolayısıyla kendi ısısından, daha doğrusu sıcaklığında azalma meydana gelecek. O nedenle birinci ifademiz doğrudur. Selim'in vücut ısısı artar diyor. Şimdi bu bir kavram yanılgısı biliyorsunuz. Selim'in vücut ısısı aslında günlük hayatta çok fazla kullanmamıza rağmen doğru bir ifade değil. Vücut sıcaklığı artar ya da iç enerjisi artar şeklinde bir şey olması gerekir. Bu ifade yanlış bir ifadedir. ifadedir. Torba içindeki suyun iç enerjisi azalır diyor. Tabii ki ısıyı Selim'e verdiğinden dolayı, yani ısı geçişi gerçekleştirdiğinden dolayı kendi içinde, yani torbanın içerisindeki enerji miktarı azalacaktır. Bu da iç enerji zaten. Bu ifade doğru bir ifade olacaktır. Cevabımız da D şıkkıdır.
Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda sırıkla yüksek atlama yapan bir sporcu kesikli çizgilerle gösterilen yörüngeyi izleyerek başarılı bir şekilde atlayışını gerçekleştiriyor. Buna göre bu olayla ilgili hangi ifade doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada bir enerji dönüşümü söz konusu. Başlangıçta bir e, mekanik enerji var. Yani sırıkla atlarken. Atladıktan sonra işte K'de ayrıldığını düşünürsek mesela L'ye doğru giderken bu mekanik enerjideki e, potansiyel ve kinetik enerji kendi aralarında yer değişikliği yapıyor. Şimdi e, mekanik enerji eşittir E kinetik artı E potansiyel dersek potansiyel yükseklikle ilgili bir enerji ne kadar yükseğe çıkarsa o kadar potansiyel enerjisi artar. Kinetik enerjisi de o derece azalır. Toplam mekanik enerji sabittir. Şimdi e, mekanik enerji niye sabittir dersek, yani sürtünmesiz ortamda mekanik enerjinin sabit olduğunu biliyoruz. Mekanik enerjinin korunumu diyoruz buna. Şimdi öncüllerimize göre gidelim. Sporcunun K noktasındaki hızı M'ninkinden büyüktür demiş. E, şimdi K noktasında arkadaşlar yerden yükseklik bu kadar. M noktasında iken yerden yükseklik bu kadar. Yani M'deki potansiyel enerji büyük, K'deki potansiyel enerji küçük. Şimdi bu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamları sabit bir rakam olduğuna göre ne kadar potansiyel enerji küçük olursa o kadar kinetik enerjinin büyük olması gerekir. Dolayısıyla K'deki potansiyel enerji küçük olduğundan dolayı kinetik enerji büyüktür. Kime göre? M'ye göre. Tabii ki kinetik enerji bir bölü iki mv kare, yani hızla alakalı olduğu için K'deki hızın da büyüklüğünün M'den fazla olduğunu söyleyebiliriz. E, bu ifademiz doğru bir ifade oldu. E, ikinciye geçelim. Sporcunun L noktasındaki mekanik enerjisi M noktasındakinden küçüktür diyor. Şimdi mekanik enerji değişmiyor demiştik. Çünkü sürtünme olmadığı bir ortamda arkadaşlar mekanik enerji korunur. Burada sürtünmeler ihmal edildiği bir ifade var. O nedenle ister K ister L ister M fark etmiyor. E, mekanik enerji küçük ya da büyüktür ifadelerin hepsi yanlış olacaktır. Eşit olması gerekiyor. E, şimdi sporcunun M noktasındaki yere göre potansiyel enerjisi K'ninkinden büyüktür demiş. E, potansiyel enerji dediğine göre az önce de aslında söylemiş olduğum yüksekliği fazla. Dolayısıyla potansiyel enerjisi fazla. Doğru bir ifadedir. bir ve üç doğru oldu. Cevabımız da C şıkkıdır. Evet, şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Hava ortamında bulunan Beyza akvaryum içindeki balığa normale yakın doğrultudan şekildeki gibi bakmaktadır. Hava ortamının kırıcılık indisi bir, su ortamınınki bir otuz üç olduğuna göre demiş. Burası bir, burası bir otuz üç. Yani şunu demek istiyor. Az yoğundan çok yoğun ortama bakmış Beyza.
Ee, buna göre hangisi doğrudur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şu kuralı hatırlamamız gerekiyor. Görünür derinlikte az yoğundan çok yoğun ortama baktığımız zaman cisimler olduğundan daha yakın görüyoruz. Çok yoğundan az yoğuna baktığımız zaman da olduğundan daha uzakta görüyoruz. Şimdi Beyza mesela balığa baktığı zaman olduğundan daha yakında görecektir. Balık Beyza, Beyza'ya baktığında da olduğundan daha uzakta görecektir. Şimdi Beyza akvaryumdaki su yüksekliğini olduğundan daha küçük algılar ifadesi doğru. Şimdi daha yakın görmek ifadesini biraz daha açmamız gerekir. Daha yakın görmek demek e, oradaki sıvı seviyesini de daha düşük görmek demektir. Mesela balığı daha yakın gördüğü zaman daha yukarıda olacak bu. E, dolayısıyla şu kadar olan yüksekliği bu kadar görmüş oluyor. Aynı şekilde havuzun tabanını da daha yakın göreceğine göre mesela taban şu çizgideyken onu diyelim ki şu çizgide gördüğünü varsayarsak şu yüksekliği şu yüksekliğe getirmiş oluyor. Yani küçültmüş oluyor. E, dolayısıyla su yüksekliğini daha küçük algılamış oluyor. Beyza balığı olduğundan daha yakında görür. İşte az önce söylediğim gibi azdan çoğa baktığı için daha yakında görmüş oluyor. Balıktan çıkarak Beyza'ya ulaşan ışınların sudan havaya geçtiklerinde hızları artmıştır diye söylemiş. Evet, bu e, bu da doğru çünkü e, ışığın hızı su ortamında daha yavaş, e, hava ortamında daha fazla. Çünkü e, kırıcılık indisiyle ters orantılıdır ışık hızı. Ortam değiştirmiştir. Daha az yoğuna geçmiştir. Daha az yoğuna geçtiği için yani buradan hava ortamına geçmiştir. Dolayısıyla hızı artmıştır ifadesi doğru bir ifade olacaktır. Hepsi doğru. Cevabımız da E seçeneği. Evet, şimdi gelelim beşinci sorumuza. İçleri dolu ve suda erimeyen K ve L cisimleri ağzına kadar su dolu olan yeterince geniş bir taşırma kabına ayrı ayrı atıldığında K cismi kendi hacmi kadar, L cismi ise kendi kütlesi kadar sıvı taşırmaktadır diyor. Şimdi bunu e, çizmek lazım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir taşırma kabı yapalım. Şu şekilde. E, şimdi e, K cismi kendi hacmi kadar sıvı taşırıyorsa bunun iki ihtimali var. E, ya askıda kalacak ya da e, dibe batacak. Yani suyun içine tamamen girmiş olması şartı var. Ya burada ya da burada, yani ikisi de olabilir. Çünkü suyun içine tamamen girdikten sonra zaten kendi hacmi kadar suyu mecburen taşıracak. Kendi V kadarsa dışarı V kadar taşacak. K'nin durumu bu. L ise kendi kütlesi kadar taşırıyor diyor. Şimdi kütlesi kadar olduğu zaman şunu hatırlamamız gerekiyor. Şimdi kaldırma kuvvetinin miktarı E, eğer cisim yüzüyorsa ya da askıda kalıyorsa ağırlığın miktarına eşitti. Yani kütle olarak da e, o kadar dereceli kütleye eşitti. Şimdi e, şöyle düşünelim. Mesela L ne zaman e, işte L'ye uygulanan kaldırma kuvveti ne zaman ağırlık kadar olacaktı? Yüzerken ya da askıda kalırken, değil mi? Battığı durumda kaldırma kuvveti ağırlığa eşit oluyor muydu? Hayır, olmuyordu. E, daha küçük oluyordu. Şimdi e, ve kaldırma kuvvetinin de taşan sıvının ağırlığına eşit olduğunu düşünürsek arkadaşlar, o zaman e, L cisminin ya yüzüyor konumda olması gerekir ya da askıda kalıyor olması durumunda e, durumda olması gerekir. Bu durumda kaldırma kuvvetleri ağırlık kadardır. Dolayısıyla taşan sıvı da ağırlık kadardır. Kütle bakımında L'nin kütlesine eşit olur. Ancak bu durumda e, bunun gerçekleşmesi söz konusudur. Şimdi burada bir olabilirlik sorusu var. Bakalım şıklarımıza. E, biz ihtimalleri buraya zaten yazdık. K cisminin öz kütlesi suyunkine eşittir. Evet, şurada askıda kalma durumunu görüyoruz zaten, değil mi? O zaman eşit oluyordu askıda kaldığı zaman. O zaman bu ihtimaller arasında arkadaşlar. Ee, L cisminin öz kütlesi e, suyunkinden büyüktür demiş. Büyük olma ihtimali var mı? Hayır, büyük olma ihtimali yok. Çünkü e, eğer büyük olsaydı zaten dibe batardı. E, o zaman bu ihtimal söz konusu değil. K cisminin öz kütlesi L cismininkinden büyüktür demiş. K cisminin öz kütlesi L cismininkinden büyüktür demiş. Ee, şimdi eşit olma durumu var. Büyük olma durumu da var sanki burada, değil mi? Bakın K dibe battığı durumu alsak mesela, L'nin de askıda kaldığı durumu alsak mesela, K'nin öz kütlesinin büyük olma durumu varmış. O zaman bu da olabilir. Demek ki bir ve üç olabiliyormuş. Cevabımız da C şıkkıymış. Evet, şimdi gelelim altıncı sorumuza. Şimdi bir öğrenci değişik devre elemanları kullanarak hazırladığı bir elektrik devresinde sürekli ışık vermek şartıyla kullandığı lambanın parlaklığını değiştirmek istiyor. Lambanın parlaklığı arkadaşlar hatırlarsak güçle ilgiliydi. O da I çarpı V şeklinde ya da I kare R de olabilir. Bakalım şimdi sorumuza. Buna göre öğrencinin hazırladığı elektrik devresinde lamba ve iletken bağlantı kablosu dışında aşağıdakilerden hangisi kullanması yeterlidir diye sormuş. E şimdi parlaklığı değiştirmek için arkadaşlar benim aklıma gelen e, bir akımı değiştirecek bir düzenek kurmak. E, akımı değiştiren şeyi, yani akımı değiştirebilmek için de direnci değiştiren bir düzenek kullanmak. Çünkü Ohm kanunu der ki V eşittir I çarpı R. Şimdi bir üreteç illaki lazım çünkü devreye bir potansiyel fark lazım. V'miz olacak kesinlikle. Yani bir pile ihtiyacımız var ya da bir aküye ihtiyacımız var. E, bunun dışında e, akımı değiştirmek suretiyle ben potansiyel e, gücü değiştirebilirim. Dolayısıyla parlaklığı değiştirmiş olurum. E, ama akımı değiştirmek için de direnci değiştirmem gerekebilir. Yani yollardan bir tanesi budur akımı değiştirmenin. E, direnci değiştirmek için de reosta kullanabilirim. Çünkü reosta zaten ayarlanabilen direnç demektir. O zaman bir adet reosta bir adet pille ben bu istediğim şeyi gerçekleştirebiliyorum. Cevabım B seçeneği olacaktır. Evet, şimdi gelelim son sorumuza. Düşey eksen etrafında ok yönünde sabit süratle dönmekte olan bir döner kapının üzerinde bulunan K ve L el izi lekeleri şekildeki gibidir diyor. Bakın K ve L'yi görüyorsunuz. Ee, şurada bir eksen var. Bakın bu eksen etrafında dönen bir e, döner kapıdan bahsediyoruz. E, buna göre kapı şekilde konumdan geçtikten bir tur atana kadar geçen sürede K ve L lekelerine ait hangisi birbirlerine eşittir diye soruyor. Şimdi bir tam tur attığı zaman arkadaşlar bir kere yer değiştirme sıfır. Neden? Şimdi ister K lekesi olsun ister L lekesi olsun. Mesela O merkez olsun arkadaşlar. K burada, L de burada. K şöyle bir tur atıyor. L de böyle bir tur atıyor. Ya fark etmez arkadaşlar, bir tur attıktan sonra zaten başladığı noktaya geliyorsa yer değiştirme sıfır olur. Çünkü yer değiştirmenin tanımı neydi? İlk konumla son konum arasındaki en kısa mesafeydi. E bir tur attığı zaman zaten aynı konuma geldiğine göre yer değiştirmeleri bir kere her ikisi için de sıfır. E burada eşittir sorduğu için zaten sıfıra eşittir sıfır diyebileceğimize göre, her ikisi sıfır olduğuna göre bunların eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yer değiştirmenin eşit olduğunu söylediğimiz an ortalama hızlarının da eşit olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü ortalama hız dediğimiz zaman yer değiştirmenin e, geçen süreye oranıydı. E, süre zaten eş, beraber gidiyorlar. Yer değiştirmenin her ikisi birlikte sıfır. Zaten sıfırı bir rakama böldüğümüz zaman yine sıfır çıkacağı için e, K V'lerin her ikisinin de ortalama hızı sıfır. Dolayısıyla da yine aynı şekilde birbirlerine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Sadece sürat farklı olacak. Çünkü süratte e, alınan yolu bizzat hepsini sayıyoruz. Yani şu çemberin çevresini hepsini sayıyoruz. Ve bu e, çemberlerin eşit olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Birisi daha büyük, birisi daha küçük. Süreler eşit fakat alınan yollar farklı olduğundan dolayı süratler de farklı olacaktır. E, süratin tanımı alınan yol bölü zaman şeklinde. Onu da hatırlatalım. E, bu durumda yanlış oldu. bir ve üç doğru oldu. Cevabımız da C seçeneğidir diyoruz.